Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Benim takip ettiğiniz için, destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bu patiğimi yine takipçilerim istedi. Onun üzerine yapıyorum. Çok şık bir model oldu yine de. Bunu da kendim tasarladım arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videolar, değişik patikler görmek istiyorsanız kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Çoğu patiklerimi kendim tasarlıyorum. Yıllardır patik örüp satıyorum arkadaşlar ben. Sizler de yapabilirsiniz. Şimdi evlerden de çıkamıyoruz. Örgü çok güzel bir terapi oluyor insana. Örmenizi tavsiye ediyorum. Bu patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için. Siz daha büyük yapmak isterseniz şu alt sırayı uzatabilirsiniz. Bu patiğimi yapmak için arkadaşlar bordo bir ipim var. Simli ipim var biraz kenarını gitmek için. Benim yine böyle taş boncuklarım var. Bunlarla süsledim. Tığımız var kenar şey, tığ battı gitmek için. Makasımız var, iğnemiz var arkadaşlar. Ben yine videom çok uzamasın diye ön hazırlığımı yaptım. Şişime otuz dört ilmek atıp on altı sıra haroşa ördüm arkadaşlar. on altı sıradan sonra topuk yapımına geçiliyor bu modelde. Şöyle on altı sıra iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı sıra haroşa diş sırası yapıyoruz. Sonra topuğa geçiyoruz. on bir ilmek örüyoruz burada. Biraz patiğimizin iç tarafı. dokuz, on, on bir. İki tane birlikte örüyorum. iki ördüğümle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ile kenarındakini birlikte ördüm. Burada da iki, dört, altı, sekiz, on, on bir ilmek kaldı. Bu tarafta da on, on bir ilmek kaldı. Ortada on ilmek kaldı. on ilmeği topuk olarak yapıyoruz. Şimdi geri döndüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım.
Şimdi burada dokuz tane ördüm. onuncu ile kenarındakini birlikte örüyorum. Geri döndüm. Bu arada şişimi unuttum herhalde arkadaşlar. üç üç buçuk numara şişim var. Siz ipinizin kalınlığınıza göre şişinizi ayarlayabilirsiniz. Tekrar onuncu ile kenarındakini birlikte ördüm. Geri döndüm. Yine ikisini birlikte örüyorum. onuncu ile kenarındakini. Şurada topuk e, oluşumu belirlenmeye başladı. Geri dönüyorum. Aynı işleme devam ediyorum. İki sıra olduktan sonra haroşa bir sıra geri dönüyorum. İkisini birlikte örmeden bir ilmek kalarak geri dönüyorum. Ortadaki sekiz ilmeği bir sıra örüyorum. Burada da bir ilmek bıraktım, geri döndüm. Burada şimdi bir sıra haroşa sırası fazla yapmış olduk. Bunu yapmamızın sebebi de şöyle anlatayım. Bu buraya kadar olması gerekiyor. Bunu yapmazsak şöyle bir çekme yapıyor patiğimiz. İçe doğru çekme yapıyor. Güzel durmuyor. Bu işlemi ben üç sefer yaptım bu patiğimde. Bak bir, iki, üç sefer. Çok güzel duruyor o zaman topukta, ayakta bu modelde. Şimdi buradan devam ediyorum. Bir sıra gidip geldim. İkisini birlikte ördüm. Bu işlemi dört sıra, üç sıra ördükten sonra bir daha yapıyorum. üç dört sıra ördükten sonra bir daha yapıyorum. üç kez bu işlemi yapıyorum. Böyle ben bu ilmekler bitene kadar devam ediyorum. Bu ilmekler bittikten sonra taban yapımına geçeceğiz. Bir daha göstereyim o işlemi arkadaşlar. Ortadaki on ilmekten dokuzunu ördüm. Şimdi buraya geçmiyorum. Bunu geçersem ikisini birlikte örmem lazımdı. Şimdi geçmeden geri dönüyorum. Bir ilmek bıraktım, onuncu ilmeği. Ortada sekiz ilmeği örüyorum.
Bu işlemi bir kez yapmıştım. Bu ikinci yapılışı. Şuralarda bir kez yapmıştık aynı işlemi. Şimdi bir daha yapıyorum. Burada da onuncu ilmeği örmeden geri döndüm. Şimdi örüyorum onuncu ilmekle kenarındakini. Geri dönüp örüyorum ilmeklerimi aynı. Bu işlemi bir daha şu iki ilmek kalınca yapacağım arkadaşlar. Şimdi üçer kere daha gidip geleceğim. İlmek eksilteceğim. Devam ediyorum yapmaya. İlmeklerim bitti. Bir ilmek kaldı şişlerimde. Ortadaki on ilmekten hariç. Şimdi bu ikisini birlikte alıyorum burada. Buradan şimdi yedi tane ilmek çıkaracağım. Şöyle sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeği çıkarttım. Başa kadar örüyorum. Geri döndüm. Burada da son ilmeği örüyorum ikisini birlikte. Buradan da ilmek çıkartıyorum. Şöyle döndüreyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek de bu taraftan çıkarttım. Bunları da örüyorum ters örgü olarak. Patiğimizin topuğunu yapmış olduk. Böylelikle şimdi tabanını yapacağız. Bu aldığımız ilmeklerle. Kaç ilmek olmuş sayalım.
yirmi dört ilmek var şişimizde. yirmi dört ilmeği on altı sıra haroşa öreceğiz burada arkadaşlar. on altı sıra haroşa örelim yirmi dört ilmeği. Bir sıramız oluştu arkadaşlar. Bunu böyle on altı sıra örelim. on altıdan sonra eksiltmeye geçeceğiz. on altı sıra örmeye devam edelim. Sıralarımı tamamladım hanımlar. on altı sıra burada haroşa oldu. Şimdi patiğimin iç tarafındayım. Eksiltmeye başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek ördüm. İki tane birlikte ördüm. Devam örüyorum gerisine. Burada şişimde dört ilmek kaldı. Burada ikisini birlikte ördüm. Bir tane tek örüp kenar ilmeğini düzünden ördüm. Geri dönüp bütün ilmekleri tersinden örüyorum. Burada eksiltme yapmıyoruz. İç tarafında birer eksiltme yapıyoruz. Bütün ilmeklerimi tersinden ördüm. Bu zaten hep ters örgü oluyor. İçinde de dışında da patiğimiz iki tarafında da ters örgü. Burada iç tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek ördüm. İkisini birlikte örüyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Şöyle iki ilmek kalınca ikisini birlikte örüyorum. Bu işlemi de patiğimizde on ilmek kalana kadar devam edelim. Düzünde bir şey yapmıyoruz. Patiğimizin iç tarafında iki tarafından eksiltiyoruz. Örmeye devam ediyorum. Şişimde on ilmek kaldı arkadaşlar. Bir sıra örüyorum bu on ilmeği eksiltmeden. İç tarafında eksiltiyordum. Bu şişimde eksiltmiyorum. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Sizler eğer daha büyük numara örmek istiyorsanız burada eksiltmeye geçmeden on altı sıra örmüştük haroşayı. on sekiz yirmi sıra örebilirsiniz. otuz sekiz otuz dokuz numara ayaklara on sekiz yirmi sıra iyi olacaktır.
Bir sıra gidip geldim. Burada ilmek çıkartmaya başlıyorum. Bir ilmek çıkarttım. Geri dönüp bütün ilmekleri örüyorum. Öbür taraftan da ilmek çıkartacağım. Buradan da ilmek çıkarttım. Geri dönüp örüyorum. Bu işlemi de arkadaşlar iki tarafta ilmek çıkartarak patiğimizde yirmi ilmek olana kadar devam edelim. İlmek çıkartacağımız yerler belli. Haroşa sıralarının arasında ilmek çıkarttırıyoruz. Şöyle. Ben şimdi bir burada bir burada çıkarttım. Geri gelip burada yine çıkartacağım. Geri gelip burada çıkartacağım. İlmek yirmi ilmek olana kadar şişimde devam örüyorum. Şişimde yirmi ilmek oldu arkadaşlar. Şimdi yine ilmek çıkartacağım ama çıkarttığım ilmeği geri eksilteceğim. Çıkarttığım ilmeği alıyorum örmeden. Kenarındaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Böylelikle bir ilmek eksiltmiş oluyorum. Burada da üç ilmek kaldı şişimde, ikisini birlikte örüyorum. Bir tane tek ilmek örüp tekrar ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp burada ilmeklerin hepsini tersinden örüyorum. İlmekleri tersinden ördüm. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek çıkarttım, geri döndüm. Çıkarttığım ilmeği örmeden alıp iki tane ilmeği birlikte örüyorum. Bu tarafta da bir ilmek kaldığında şişimizde ikisini birlikte örüyoruz. Tekrar ilmek çıkartıp geri dönüp örüyoruz. Bu işlemi de böyle on üç sıra örelim. on üç sıradan sonra bağcıklarımızı yapacağız. on üç sıra haroşa örelim. Şimdi burada iki, dört, altı sıra var. yedi sıra daha örüyorum ben. on üç sıra haroşamı da yaptım arkadaşlar. İki kenarda ilmek çıkartıp eksilterek şişimizde yirmi ilmekle devam ettik. Şimdi bağcıklara geçiyorum.
Burada çıkardığım ilmeği eksiltiyorum. Bir daha eksiltip beş tane ilmek örüyorum. beş ilmeği örüp geri dönüyorum. Kenarlarını düzden örüyorum. Düz örgü yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, şimdi üç sıra oldu. Bunu on dokuz sıra örüyorum. on dokuz sıra beş ilmeği on dokuz sıra haroşa olarak örelim. on dokuz sıramı tamamladım, bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle uzun kesiyorum. Burayı dikeceğiz patiğimize. İpimi buradan takıp bağlıyorum. Şöyle bu tarafta da ikisini birlikte öreceğiz. Burada iki, dört, beş ilmeği de bağcık yapacağız. Burada iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmeği bitiriyorum. İkisini birlikte ördüm. Şişimdeki ilmeği geri takıp ikisini birlikte örüyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir de şöyle yapıyorum. Burası çok açık olmasın diye iki ilmeği birbirinden geçirip sekiz ilmeğe düşürdüm burayı.
iki, üç, dört, şu iki ilmeği ikisini birlikte örüyorum düzünden. beş ilmeği devam haroşa olarak on dokuz sıra örüyorum. Kenar ilmeklerini düzünden örüyorum. Böyle bunu da on dokuz sıra yapalım. Bir bacımı da bitirdim arkadaşlar. İğneme ipimi de taktım. Bunları çapraz olarak patime dikiyorum. Buradakini bu taraftaki uca dikiyoruz. Buradakini de böyle bu tarafa dikiyoruz. Çapraz dikmiş oluyoruz bağcıklarımızı. İpimi dömlettirdim. Baştan aşağıya geçiriyorum. Ucunu kesiyorum. Beyazla tığ battısını gidelim.
Şöyle bir ilmi ipimi tutturuyorum. Şurada ilk bağcığımızın dibinden çıkıyorum. Buradaki haroşa sıraların aralarına batıyorum. İlmek çekmiyorum. Arada zincir çekmiyorum. dört, altı. Ön tarafta kaç battıysak buraya da o kadar batalım arkadaşlar. iki, dört, altı, ikisi de altı tane batmışız. Buradan başladım. Döndüğüm bağcıktan tekrar öbür bağcığa devam ediyorum. Buradan böyle dolaşıp buraya geleceğim. İpimi hiç koparmadan devam ediyorum. Buradan ipi içten çekip devam örüyorum.
Şöyle bir bakalım. Buradan devam örüp buraya geleceğim hanımlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Şuradan başladık. Döndük. Buradan aşağı aynı başlamış olduğumuz noktaya geri geliyoruz. Burada bağcığımı atlatıp üstünden tığımı geçiriyorum. Bitirme noktasına geliyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle bir manken ayağıma giydireyim. Patiğimin sade hali böyle hanımlar. Sizin böyle süsleriniz yoksa aynı kenara gittiğiniz renkten buralara süslemeler yapabilirsiniz ya da şuradan görülmeyecek bir iplikle dikip böyle de giyebilirsiniz. Ben şimdi süslerimi yapacağım. Şöyle bir üçlü koyuyorum orta bağcığımızın üstüne. Sonra şöyle kesiyorum bu süslerimden.
Bunları iğne iplikle dikiyorum arkadaşlar. Ben bir dikeyim, sonra görüşelim. Eğer siz böyle yaparsanız silikon tabancasıyla da yapıştırabilirsiniz ama yamuk olursa o zaman kopmuyor. Dikerseniz düzgün olmazsa bakıyorsunuz, tekrar söküp dikebiliyorsunuz. Ben iğne iplikle dikiyorum. Şimdi dikme işlemine geçiyorum. Son boncuğumu dikiyorum arkadaşlar. Bunu da görün istedim. Boncuklarımızı bu aralardan iple tutturuyoruz hanımlar. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın.